Şu ileriye kadar yapılacak. Bir de şuraya kadar yapılacak. Yukarıda da yerimiz var. Hayır. E Yeşilyurt Belediye'mize teşekkür ederim. Şahan Ağa'nın ilk kuruşu olan bir. Bu sene İlhan Başkanımız da Fen İşleri Müdürümüz de, Fen İşleri Daire Başkanımız da Teşekkür ederim. Burada yolumuz bitmişti. Yıkılmıştı. Yeni de yolumuzu yapıyoruz. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.